Oo, yine çaylar geldi.
Çay. Yeni demledim de içersiniz diye düşündüm.
Ya çok sağ ol valla, tam aklımdan geçti.
Harikasın ya.
Afiyet olsun. Afiyet olsun.
Bunun içine ne koyuyorsun sen? Bu normal bir çay değil bu.
Ben benim yok benim, benim karışımım o özel.
Ya harika vallahi ya.
O ben düz yapmam.
Bu lezzet.
Ben kendi tarifim var, bundan yapıyorum. Evde de ben hep bunu yaparım.
Sen ellerine.
Vay vay kahveler gelmiş.
Afiyet olsun. Sarp Bey istediydi. Size de yapayım dedim.
Çok teşekkür.
Abi kek de yapmışsın, eline sağlık ya.
Ya dün akşam yaptıydım da beğenirsiniz diye kendim yaptım, merak etmeyin.
Abi
Vallahi
Ya
harikasın ya.
gitmişti.
mükemmel biri ya. Vay. O, o, o ne öyle ya?
Yaptım. Ya detoks suyu gibi dedim, hani ödem attırıcı olsun.
Yok artık.
Hı.
Aa, ne yapıyorsun burada?
Ya bu arkalar hiç silinmemiş de bayağıdır.
Aa, eline sağlık, ne kadar temiz olmuş ya.
Ben burayı sileyim dedim çünkü pis, ben böyle çalışamam. Yani önceki arkadaş da çok çekmemiş bunları herhalde arkadaş.
Ha yok yok, onun öyle huyları yoktu, o pek temizlemez böyle.
Ben yapamam çünkü bir temiz olması lazım.
Berbat bırakır.
Sen ne yapıyorsun ya?
Ee, siz yemekteyken buraları sileyim dedim, bir temiz oturun istedim de.
Aa.
Ay çok sağ ol, çok dağılmıştı vallahi ya.
Keyfiniz.
E ama yemek falan yeseydin öğlen yemeği sen çıkmadın mı?
Evet evet tamam işte. Ben öyle çok yemem. Yok ben yemem. Ben atıştırırım.
Aa, aa, aa.
Siz şey yapın. Buyurun geçin.
Hiç durmuyor ya vallahi.
Kolay gelsin. Arkadaşlar hoşça kalın. Ben gidiyorum.
Senin son günün müydü bugün?
Evet, bugün benim son günümdü. Ben gidiyorum artık. Sizi tanıdığıma da çok mutlu oldum.
Ya ama gitme sen ya.
Ya keşke gitmeseydin ya.
Ya o, ben geçici geldim. Ben bilemem onu. Onu onu direktörünüzden siz artık konuşun. Ben söylersem ayıp olur şimdi. Ben söyleyemem. Artık eski arkadaş mı, hani ben mi, onu siz bilin.
O konu bizde. Biz konuşacağız.
Tamam aynen. İyi
Dikkat edin.
Bizde.
bak kendine.
Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.